on dört numara Ender Nalbant ve yarışın birincisi Kartepe'den Berkay Sarıay. Kupalarını Süpermoto Komisyon Başkanımız, aynı zamanda jüri başkanımız Ahmet Özsu Bey verecek. İshak Demir Dönmez yarışın üçüncüsü, ikincimiz Ender Nalbant ve yarışın birincisi Berkay Sarıay. Evet, kaldırın gençler kupaları. Gülümsüyoruz karşı tarafa doğru. Alkışlar genç yarışçılarımıza. Tebrik ediyoruz onları. Sezonun ilk kupaları bu genç yarışçılarımıza gitti.